Benim düşüncem şudur. Bir defa birincisi, bu kavgaların en büyük sebebi siyasi partiler kanununun kendisidir.
Değil mi? Orada da bir boşluk, doğru.
Şimdi bakın, bir partide bin iki yüz tane yaklaşık delege var. Siz altı yüz bir delegeyi maddi, manevi, başka sebeplerle kendi ve akrabalık bağlarıyla kendi şahsınızda tutabilirseniz siz ölene kadar orada genel başkan kalırsınız. Şimdi bakın,
Doğru.
Doğru.
burada doğru olan şu.
Çok doğru.
Partilerin üyeleri, aylıklarını ödeyen, bütün toplum, e, toplantılara katılan, kendisinin gerçek partili olduğunu ispat eden, diyelim ki şu anda e, iki buçuk milyon üyesi varsa e, C H P'nin, iki milyon diyelim, bunun bir milyonu aylığını veriyor, gerçekten C H P'lik olduğunu ispat ederse, onların hepsinin yüzde elli birini alan genel başkan seçilir.
iki milyon, evet üyesi.
O zaman siz altı yüz kişiyi bir şekilde kendi uhdenizde alabilirsiniz maddi manevi, ama bir milyon kişiyi yapamazsınız.
Değil mi?
Tabii. Dolayısıyla mesela bu futbol, Fenerbahçe, Galatasaray kongrelerine bakın.
Orada da bir.
On binlerce üyesi var. Orada yapamazsınız bunu. Çünkü altı yüz bir tane kişi değil bu. Bu binlerce, milyonlarca insan, yüz binlerce. Dolayısıyla birinci e, benim söyleyeceğim siyasi partiler kanunu. İkinci söyleyeceğim, C H P Genel Merkezi'nin açıklamaları, çok sert açıklamaları hiç doğru değil.
Evet.
Bir kere Gürsel Tekin gençlik kollarından biri gelen bir C H P'li, gerçek bir C H P'li. Yani onun oraya gelmesi, yani atanan bir AK Partili, M H P'li değil.
Yani evet.
Atanan bir C H P'li yani sonuçta oraya gelen kişi. Bu kadar e, sert konuşmaları doğru değil. Ben ayrıca şunu da söyleyeyim size. İkinci parti kurulur mu? Kurulabilir. Fakat baş, başarılı olamaz.
Bölünmeye gider mi?
Bakın, ağacın dallarından çıkan hiçbir zaman da olmamış.
Olmamış değil mi şimdiye kadar Ahmet Bey?
Ya evet, doğru.
Ağacın dallarından kopanlar hiçbir zaman da başarılı olamazlar. Bana göre e, ben e, şöyle düşünüyorum. E, şeyin e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumunu biraz yumuşatması lazım. E, ve bu konuda da e, bu kadar sert olmaması lazım Gürsel Tekin'e karşı.
Değil mi?
Son derece yanlış yapıyorlar. Bir defa sen e, bir partiyi ihraç edebilirsin bir kişiyi. Ama savunmasını almadan da ihraç ettim diyemezsin. Yani
Bunu da soracağız aslında hukukçu, yani ne düşünüyorsunuz
Ya
ben ben son
hukukçular?
oradaki artık e, burada çok e, hukuk işlemiyor artık.
Evet.
Yani hani
Evet.
hukuk
Evet.
e, her şey siyasete bağlanıyor.
Siyasete, evet.
Yani
Ahmet Bey tamamlasın.
ben şunu şunu söyleyeyim ben. Mesela İstanbul'da çıkan bu mahkeme kararıyla işte Gürsel Tekin e, geldi e, duruma vaziyet etmek için diyelim.
Evet. Ya gelecek pazartesi günü geçeceğim dedi.
Peki Ankara'da Mutlak butlan çıkmazsa, eğer yine birisine görev verip e, bu kongreye götürmek için görevlendirilirse bu Kemal Kılıçdaroğlu olmayabilir.
Değil mi?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun olacağını kim söylüyor? Yani mutlak butlansa e, olabilir. Ama yok iptalse ve birisi oraya e, durumu kongreye götürmek için hazırlayacaksa belki bu üçüncü bir şahıs da olabilir.
Tabii tabii zaten.
Yeni bir C H P'li olabilir. Bu Kemal Kılıçdaroğlu da olmayabilir.
Hep Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafında döndüğü için.
Mutlak butlan çıkarsa ona geri döndüğü için söylenen o. Ama ben e, onun da olmayacağını, olmayacağını düşünebiliriz.
Hı hı. Sizin fikriniz ne?
Yani ben Kem, benim fikrim Kemal Bey'in mutlak butlan çıksın.
Sizce gelir mi? Siz de çünkü çok önemli bir siyaset ismisiniz ve babanız çok uzun yıllar, yani bu oyunlar demeyeyim de hani sizin çerçevenizden de nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben ben şunu söyleyeyim bir kere,
Gerçekten arkasından hançerlenme oldu mu?
olabilir, olabilir. Çünkü ben Kemal Bey'i tanıyorum. Kendisiyle birkaç
Evet.
Ya Kemal Bey kendisi söyledi zaten arkadan aşağı diye.
defa söyledi.
Yani evet söylendi ama
Ee, ya şunu şunu söyleyeyim ben, bakın. Cumhuriyet Halk Partisi önemli bir partidir.
evet.
Neden önemlidir? Sadece Atatürk kurmuştur. Ama daha önemlisi Türkiye'de e, siyasette denge olması açısından önemlidir.
Evet.